Baştan beri belliydi bir cinayet olduğunu bellidir. Ama bu son zamanda bu açıklamalara göre o DNA'lar ciddi bir anlamda yani bulaş değil belli oldu artık. Rojin'in vücudunda iki erkeğe ait DNA vardır. Diyor ki ben iki kişiyi tespit ettim. Bu iki kişi katildir. Siz de tutuklayın, onlara ağır ceza verin. Biz çok acı çekiyoruz. Deliller karartmaya çalıştılar, ses etmediler. Aynı da benim dediğim çıktı. Onlar kapatmaya çalıştılar ama ben bir baba olarak mücadele edeceğim, mücadelemi bırakmayacağım. O katiller yakalanmayana kadar, cezaları çekmeyene kadar biz durmayacağız. Mücadele edeceğiz. Çünkü bizim ciğerimiz yanmış. Düşün ki vücudunda bir parça eksilmiş, kolun kesilmiş, ayağın kesilmiş. Kolsuz, ayaksız geziyoruz şu anda. Vücudumuzdan bir parça eksilmiş ama katledilmiş. Büyük bir zulümle gitti. Biz zor durumdayız. Allah'ın izniyle bu cinayet açığa çıkacak, aydınlanacak. O katiller de yakalanacak. Bana kalsa onlara idam verilsin. Çünkü bunlara idam verilmezse başka rojinler de gidecek, başka kadınlar da gidecek.